Herkesin acısı yeter.
Arkadaşlar
Şey olsun yeter.
Tekbirleri etemmi ve ekmeli.
Kıt adur. Şehit bırak.
Da da ağlarız. Birleşince de ağlarız. Düğünde de ağlarız. Burada ağlamıyoruz. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok şükür ediyoruz. Elhamdülillah. Çok şükür ediyoruz. Bize bu şerefi yaşattığı için. Biz de şerefin kenarından ucundan tutuyoruz. Hep önden.
Aralarında Diyarbakır ili Sur ilçesinde icra edilen operasyonda Semih Bulut tarafından konuş.
Yarbay Semih Bulut. Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Komutanım.
Türk vatanının bütünlüğünü, değerleri uğruna can vermeye hazır evlatları var oldukça varlığını sürdürme şansına ve hakkına sahiptir. Sizler, sizlerin canınızdan bir parça olan evladınızı toprağa vermenizin sizde toprağa verirken sabrın en büyüğünü gösterip acınızı içinize gömerek Türkiye yaraşır bir vakarla vatan sağ olsun dediniz. Sizlere şükran ve nimet borçluyuz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Yine o senin asil kanın bu kutsal vatanımızın toprağına can kattı. Ne mutlu sana, ne mutlu senin gibi evlat yetiştiren ana babaya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birliği, beraberliği, bütünlüğü için bizim kederli ailesine, annesine, babasına, kardeşlerine, akraba güç, kuvvet ihsan eylesin. Metanet ihsan eylesin. Millet olarak ile olan değerlerimiz vardır, kutsallarımız vardır. Vatan gibi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Şehidimizin ruhu için 3
Amin. Fi sebilillahi emvata bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Metanet ihsan.
Allahu Ekber,
Uygun adım. Marş!
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allah.
Ancak değerleri uğruna can vermeye hazır evlatları var oldukça varlığını sürdürme şansına ve hakkına sahiptir. Sizler, sizlerin canınızdan bir parça olan evladınızı toprağa vermenizin sizde toprağa verirken sabrın en büyüğünü gösterip acınızı içinize gömerek Türkiye yaraşır bir vakarla vatan sağ olsun dediniz. Sizlere şükran ve nimet borçluyuz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Yine o senin asil kanın bu kutsal vatanımızın toprağına can kattı. Ne mutlu sana, ne mutlu senin gibi evlat yetiştiren ana babaya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birliği, beraberliği, bütünlüğü için bizim kederli ailesine, annesine, babasına, kardeşlerine, akraba güç, kuvvet ihsan eylesin. Metanet ihsan eylesin. Millet olarak ile olan değerlerimiz vardır, kutsallarımız vardır. Vatan gibi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Şehidimizin ruhu için 3
Amin. Fi sebilillahi emvata bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Metanet ihsan.
Ekber ve lillahil hamd. Allah, Allahu Ekber. Allahu Ekber,
Uygun adım. Marş!
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La